Konuşma sorunu olan bir hastam olmuştu. Onda çektirmiş olduğumuz tomografide beyninin içi kelebek vardı. Kocaman bir kelebek vardı.
Hocam peki hipnozun kontraindikasyonlarından bahsedecek olursak, bu başlık altında bahsedecek olursak kontraindikasyonları kimlerdedir?
Yanlış kişiye yapmaktır. Tek cümle. Yani ağrısı olan bir insana teşhis koymadan ağrıyı kaldırmak kontraindikasyondur. Teşhisi olmayan hiçbir şeyde hipnozu kullanmayız. O halde teşhissiz hipnoz yapılan her şey kontraindikasyondur.
Harika. Bu şizofreni de olabilir, bir migren e, diye zannıyla gelen kişide bir beyin tümörü de olabilir.
Kesinlikle. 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 seksen iki doksan yedi arasında Çapa Nöroloji'de aktif olarak çalıştığım dönemde konuşma sorunu olan bir hastam olmuştu. Onda çektirmiş olduğumuz tomografide beyninin içi kelebek vardı. Kocaman bir kelebek vardı. Yani dördüncü ventrikül öyle büyümüş ki hasta perşembe günleri orada vaka takdimlerinin yapıldığı gündü. Ben takdim ettiğimde hasta aslında dışarıdaydı. Nerede yatıyor bu dediler. Yok dedim, dışarıda. Ha, şimdi o zaman herhangi bir şeyin teşhisi yapılmadan olursa bu olay. Mesela geçtiğimiz hafta içerisinde çocukluğundan beri bilmiş olduğum bir hanımefendinin baş ağrıları sebebiyle çekilmiş olan bir M R'da beyninde bir tümör çıktı. Semptom başının belirli bir bölümünde ağrı ama hastada birçok omur sistemine ait fıtıklar var. Herkes omur sistemindeki o fıtıklar sebebiyle onunla ilgileniyor ama çekilmiş olan o şeyde tamamıyla omurilik soğanın hemen altında bir kitle vardı. Tabii insanların kaygıları var. Hele beyin omurilik sinir cerrahisinde bu kaygı daha büyük çünkü felç olurum ederim falan. Peki ameliyat olmazsan ne olursun? Bunu bir düşündün mü? Omuriliğini zaten sıkıştırmış. Bir sene sonra sıkıştırdığında omuriliğinin aşağısı olmayacak. Operasyonu gerçekleştirildi. Dün evine çıktı. Hiçbir heyecan, korku, panik olmadan ameliyat sonrası ağrılarını kontrol altına alarak vücudundaki var olan herhangi bir sinirsel uyarının getirmiş olduğu özelliği Hissini arttırarak sürat içerisinde tüm bedenini çok daha iyi kullanılabilir hale gelmekte. Çünkü işte yan etkisi şu, her ameliyatta kestiğin yerde orada deformasyon yaratıyorsun. Ama vücudun iyi edebilme potansiyelini de keserek oluşturuyorsun. Oraya sinyal veriyorsun, diyorsun ki gel buraya, burada bir tamir etmen gereken iz var. Onun için semptom teşhisi getirir. Teşhisi olmayan her şey kontrendikasyondur.